Birol. Limonatana vodka koyayım mı? İstiyor mu lan?
Ulan hayvanat bahçesine kendi adımlarıyla gidiyor yani.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok mersi. Kocaman alkışlar gelebilir mi? Gelinle damadımızı böyle sahneye alıyoruz.
Ulan benim gibi biri varken o öküzün yanında ne işi var? Yanlış mıyım Ayhan abi? Sen hiç bir öküzle pastaneye, aile çay bahçesine, sahile giden bir kuğu gördün mü hiç? Bir şey söylesene Ayhan abi.
Ben hiç kuğu görmedim ki. Ne var oğlum? Yalan mı söyleyeceğim ya? Kuğu görmedim. Ne bakıyorsun? Birol. Sen daha çok iç.
Kuğu be. Yemin ediyorum kuğu.
Lan ananı avradını. Allah Allah! Lan lan. Birol. Ben diyorum ki Hikmet abinin çorbacı. Nasıl fikir?
Sen öyle diyorsan gidelim abi.
Ah. Neydi lan o damadın adı?
<laughs> Aman abi ya. Bırak o şerefsizi. Almam o üç harfin ismini ağzıma.
Ha şey lan Can.
He. Nasıl düştü lavuk pastanın üstüne?
Allah'tan üstüme sıçramadı. Yeleği Terzi Rıza abiden almıştım. Yoksa ne hesap verecektim ha?
Çok ayıp olurdu Birol. Çok ayıp olurdu. Yani Rıza Baba sana emanet vermiş. Aman dilini ısır.
Isırdım zaten. Hikmet abiye kafa atarken dilim sıkışmış arada.
Ne? Hikmet abiye kafama attın lan.
Ya ne bileyim abi ya. Öyle halayı baştan saydırıyordum. Ona denk geldi demek ki.
Lan dangalak mal. Hikmet abinin çorbacısına niye gidiyoruz lan o zaman?
Değil mi?
Döndür lan arabayı, döndür. Semtin dışında başka çorbacı mı kalmadı? Döndür. Ejder abi bokunu çıkarttı. Tekme tokat. Ne lan öyle?
Ne olmuş o dudağına lan?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Amsterdam'da mıyız anasını satayım? Sevişseydin, öpüşseydik be. Yavaş.
Pardon abi ya.
Tamamdır şimdilik canım, yeterli.
Kamyonun diyorum. Plakasını aldınız mı?
Yapmasana kardeşim espri. Yapma. Ata Demirer garsonluk yapıyor mu işkembecide?
Hayır şimdi bu şaka güzel bir şaka da değil ki. Kimse alkışlamadı, reyting yok, kahkaha da gelmedi, gereksiz. Değil mi?
Arkadan bir şey alır mısın?
Yok yavrum. Sen önümdekini kaldır, sonra döner verirsin.
Cesaret hapı mı aldın lan sen?
Hayır ondan sonra yani bu kenar mahalle espri anlayışı niye gelişmiyor? Zorluyorlar Birol, bizi zorluyorlar. Biz de daha güzel yeni bir şeyler olsun isteriz ama olmuyor işte.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine, geçmişine sayıyorum.
Ferman abi lan o.
Ferman abi mi yoksa? Kafamız mı güzel Birol?
Gelmişine, geçmişine
Ne içtik lan biz?
Ferman abi oturuyor amına koyayım.
sayıyormuş.
Ferman abi lan o. Ferman abi lan.
Ferman abi mi? Ferman abi! Ferman abi be!
Ferman abim benim be.
Baba bizi dövdüler. Düğünde dövdüler bizi. Ejder abi yanlış yaptı bize be.
Sizin gibi delikanlılara kim kıydı böyle? Mahvetmişler sizi ya.
Baba benim kız arkadaşım düğünüydü ya.
Öyle mi? Kaçırsaydık.
Ferman abim. Ya gerçek misin sen? Bizim mi kafamız güzel?
Ben gerçeğim, siz gerçek misiniz?
Biz de gerçeğiz be.
Baba ya.
O zaman...
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
Adını
Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine, geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine, geçmişine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım.
Kapımıza sıkacakmışsın bedeli. Bildiğin sözler bitti mi? İyilikten maraz doğurtma, gelip de canına okutma. Sen azar azar, uza buradan bize nazar.